Merhaba arkadaşlar, ben Emre Alp. M L G Gaming T R'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ha, bu sefer oldu bak, Oyun Okulu Gaming T R demedim. Oh be, şu Oyun Okulu Gaming T R'dan kurtuldum. Arkadaşlar demiştim, hemen bundan sonra bir video daha çekeceğim demiştim. Hemen şu arabaya binelim. Dandik arabaya. Oha. Ayı. Ya Q'nun görevini mi yapalım, Oglock'un mu ya? Tamam lan, Q'nun görevini yapacağım. İçim öylesinde. Q galiba şeydi ya, motor falan atıyordun, evet. Ha, kızı kurtaralım, doğru. Şimdi hatırladım, tamam. Uf. Ah. Hangi görev bu? Tamam işte bu. Tamam arkadaş. Mal görev. Şu şey görevinden kurtulayım da. Başka bir şey istemem. Oh, bedavaya polis arabası. İyiymiş be. Bunu şeyde kullanayım. Taksim meydanında kullanayım. Uf.
Somebody gonna be mad at you for screwing up their run.
Ya arkadaş bu lanet getiriyor şu polis arabaları bana ya. İki dakika gideyim işte şöyle. Bunlar beni batıracaklar ya. Manyak edecekler ya. Buraya. Bunlar beni. Aha. Binalara bak. Amerika doksanlarda bile bu kadar yani. Şey. Şey. Ah. Ne var burada? Bu ne? Molotov. Tamam. Aldık arkadaş. yetmiş dört tane molotov. Gangların house'una gidelim. İnşallah fail olmaz yani. Çok fazla fail yapmaya başladım bu zamanlar. Şu zamanlar diyelim. Bu zamanlar değil. Şu zamanlar. O zamanlar, bu zaman. Ne fark eder ya? Hef. Hef. Gelişmemiş Amerika. Amerika Birleşik Cumhuriyeti. Birleşik Cumhuriyeti. Osmanlı Cumhuriyeti o zaman o da. Atalım bakalım şuraya.
Of. Of of of. Manyak. Sen kime sıktığını biliyor musun lan? Kime neyle yanaşacağını bileceksin. Manyak herif. Manyak herif ya. Polat Alemdar. Lan nereye atıyorsun lan? Manyak sıcak. Uf. Yanıyor. Yakıyor. Yanıyor şu an. Yaktı. Bir zenci geldi, her şeyi yaktı. Bütün projemiz gitti. Yandı. Lan bak kime neyle yanaşacağını bilmen lazım arkadaş. Ben sana molotofla geliyorum, sen bana silahla ateş etmeye çalışıyorsun. Aha. Bak burada var. A. Ba. Allah. Allah. Lan yaktım kendimi lan. Yakayım derken yandım. Ay bağırıyor. Aman aman aman. Yengemizi kurtaracağız şimdi. Ha, tüp verecekler. Tüp. Ha, tüpsüz kurtaracağız. Uf. Nerede bulayım ben şimdi bu yengeyi ya? Yenge. Aha burada. Nerede lan bu kız? Geldim. Geldim yenge, geldim. Neredesin? Geldim yenge, geldim geldim. Buyur yenge. God değil, Allah God değil. Nasıl çıkacağız? Anam yaktı beni lan. Kurtarayım derken yandım. Yandım ben.
Give me a second, girl. Don't panic.
Lan. Hem kendim yakıyorum hem. Gel lan sen gel. Gel gel buradan gel. Aa yandı. Nereden gideceğiz? Ha söndü. Gel yenge. Bunu da söndüreceğiz.
Oh my God, the house is burning down!
Benim adım Carl Johnson. Heh. Ya çok duman var arkadaş ya. Hilekar. Duman var. Uf.
Quickly! Quickly!
Tamam hızlı oluyorum lan. Adamın hayatını kurtarıyoruz, bir de bir sürü laf söylüyor bana. Buyur yenge. Giriyoruz. Tamam kurtuldun tamam. Ha var mı? Kurtuldun. Ha bir şey kalmadı tamam. Kaçıyoruz.
Hey man, I owe you my life.
Ya öf.
I was nearly dead there for sure.
Sonra konuşursunuz gel. Bin çabuk yenge.
Yeah, thanks.
Binsene lan. Tamam. Rica ederim. Teşekkür ediyorsan ben de rica ediyorum.
Grove Street.
Hop.
I like to live dangerously.
Bunlar ne yapıyorlar böyle?
Everybody in the Grove knows you and your brother. So I thought you'd run away.
Üf. Of. Fena yardım burayı. Lan. Oha oha. Bu da aşk yaşıyorlar. Adamlar arabanın üzerine oturmuş yani. Bildiğin çöktü çökecek nokta com.
Denise, Denise Darling. Give me a call sometime. We could go out or something. Okay, I'll catch you later, C J.
Rica ederim yengecim. Oh be. Ne oldu şimdi bu kalp böyle? Ha bunlar aşk yaşadılar. Anlıyorum. A pardon. Hı. Ya ne var ya? Hep kapının önüne geldiğinde arıyorsun. Ha ne var? Kimler varmış bakalım. Şu anda bir. Kim var? Sweet. Bir. İkincisi Q. Üçüncüsü O'Clock. Tamam yaparız. Neyse.
Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki bölüme kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ee, likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın işte, hoşça kalın. Heh. Hoşça kalın işte. Bitti. Bitmiştir.